Hayır inanamıyorum sana yani. İnanamıyorum Haluk. Özlemleri Paris'e göndereceğini biz gitseydik ya.
Zero'nun fikriydi. Zero'nun ayarladığı mekanda yer bulamayınca böyle bir çözüm bulduk yani.
Özlem'le Sertaç Paris'te fink atıyorlar. Biz burada kös kös oturuyoruz. Pes Tuna, pes.
Üstüme gelme ne olursun Gönül ya. Zaten sinirlerim bozuk. Vallahi ağlamak istiyorum yani.
Ağla o zaman.
Aman boş ver bu sevimsiz konuları. Rıza, evet hadi hediyeleri açalım. Oldu mu?
He doğru ya. Bunları konuşmanın kimseye faydası yok.
Rıza, getirir misin buraya hediyemi? Alem sevgililer günü hediyesi görsün.
Getiriyorum.
Getir. Ay kuzacığım, ne de zahmet ettin Rıza.
Ne sorun canım?
Ne kadar da güzel paketlemişsin. Tam Trabzonspor. Şuradan şuradan. Tam Trabzonspor olsun. Bu ne?
Katı meyve sıkacağı.
Ne?
Katı meyve sıkacağı.
Nedir kadın meyvesi kacağı? Nedir kadın meyvesi kacağı? Kadın meyvesi kacağı nedir Rıza?
Ha beğenmedin mi? Sen hep istiyordun benden ha bunu ya. Bak ananas mananas da sıkaymış. Ödem ödem arttırır. Sana da çok faydası var bunun.
Ama niye? Bunu düşüncesi Hüseyin bile almaz.
Battıksa battın Rıza. Battıksa battın. Bittin sen, bittin.
Allah Allah. Hadi sen de benim hediyemi ver.
Evde senin hediyen.
Nedir?
3 kilo portakal aldım sana. Sıka sıka suyunu içersin.
Neyse canım bence çok güzel bir hediye. Hem diyetinizde de yardımcı olur. Bol bol taze sıkılmış meyve suyu içersiniz.
Evet evet. Her eve lazım yani Sultan Hanım.
Ben de hediyemi vermek istiyorum izin verirseniz. Gönülcüm bu hediyeyi sana alırken yani senin bilmiyorum ne kadar mutlu olacağını hissederek yani bilmiyorum sen, ben bence çok beğeneceğini düşündüm. Tamam. Abi izin verir misin ya?
Haluk.
Ne? Umarım bu hediyeyi de internetten almamışsındır.
Saçmalama, bu hediyeyi kesin yani kesin diyorum sana Gönül beni artık affedecek.
Aa, bu kulaklıklara bayılıyorum ben. Aa, Tuna çok teşekkür ederim.
Senin istediğinden, o gürültüyü kesenlerden.
Evet.
Ayrıca içine şarkı da yükleniyor bu kulaklığın. Bir sürü şarkı yükledim Gönül.
Biliyorum.
İkimizin şarkısı da var. İlk şarkı ikimizin şarkısı.
Ya. Aa, teşekkür ederim Tuna.
Tebrikler Zero Bey. Kesenin ağzını açmışsınız.
Gönlüme feda olsun. Az bile.
Bildiğin normal kulaklık.
Bu mu normal abiciğim? Kurban olayım yap bu. Yani bu özel bir şey. Tam benim gönülümün kulağına layık bir kulaklık o. <laughs> Benim hediyem bir sırada.
Evet.
Gözlerimi kapıyorum. Açıyorum. Kol düğmesi.
Evet.
Aa, T harfi var.
T harfi.
İki T. Tuna Tuna. <laughs> Ben kesin bu kol düğmeleriyle TT olurum. <laughs> TT biliyor musun? Trend topic yani. <laughs> Çok teşekkür ederim Gönülcüm. Ay çok ihtiyacım vardı. Gerçekten. Çok iyi oldu.
Sen ne aldın Meltem'e Haluk?
Bir şey almadım.
Nedense hiç şaşırmadım.
Canın sağ olsun.
Ama bir şey hazırladım.
Nasıl yani?
Oo.
Bekleyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.